Arkadaşlar merhaba, ben Avukat Kerem Günaydın. Bugün sizlere koruma amacıyla özgürlüğün kısıtlanma yöntemlerinden biri olan zorunlu yatışı anlatacağım. Bunu bir örnek üzerinden açıklamak istiyorum. Örneğin düşünün, bir yakınınız, bir akrabanız, e, akıl hastası, madde bağımlısı yahut işte e, alkol düşkünü bir kişi. Bu kişi e, kendisi ve çevresi için tehlike oluşturuyor. Bu kişi hastaneye yatırılmasını istiyorsunuz ama asla kabul etmiyor. Bu durumda ne yapılabilir? Arkadaşlar, Türk Medeni Kanunu dört yüz otuz iki tam da bu durum için bir çözüm getirmiş. Eğer bir kişi akıl hastası, akıl zayıflığı ya da madde bağımlılığı, alkol bağımlılığı gibi bir durum varsa, bu kişinin hem kendisine hem toplum için zarar oluşturuyorsa bir kuruma yerleştirilmesini talep edilebilir. Burada e, mahkeme sürecinde herhangi bir masraf alınmaz. Çünkü bunlar suç ödeneğinden karşılanır. Kamu düzenine ilişkin olduğu için. E, bir tek avukatlık ücreti ödenir. E, bu süreç tamamen hassas bir süreçtir. Avukattan mutlaka destek alınmasını öneririz.